Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte House Flipper oynuyoruz. Seri olur büyük ihtimal House Flipper. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Burası bizim ofisimiz. Hemen göreve gidelim ya. Yanlış yere girdim. Mağazaya girdim. Ne yapacağım ben ya? Para yok. Para yok dedim de kırk üç bin. Evlerim. Evlerim var mı? Evlerim yok. Sat. Satsam dışarıda mı yatayım? Ne istiyorum? Sat diyor ya. Oo, otuz bir bin ya. Hemen bu göreve gidelim. yirmi bir bin beş yüz lira harcamamızı istiyor diyor. otuz bir bin lira verecekmiş. yirmi bir bin beş yüz de çok be birader. Ama olsun, yaparız. Yaparız, sorun yok, yaparız. Yaparız. İyi. Evi burası güzel. Hemen gidelim. Hemen başlayalım temizliklere. Para lazım. Sonra kendimize ev alır. Onu düzenler, satarız. Tık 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 satarız direkt. Hiç uğraşamam. Bu ne? Kalsın. Parça yok. Bunu. Tren panel döşe cevizlik kaplama yapacakmış. Ya ne yapayım ben öyle kaplama. Bir de ben buna para mı vereceğim açmak için ya? Of. Çok sıkıntı. Bir de para verdik açmak için. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Aldık değil mi biz onu? Aldık böyle. Düşüyoruz ki. kırk beş lira ya bir tanesi. Çok değil. Aa, bir tanesi kırk beş lira. dokuz tane yaptığımızı düşünürsek o kadar matematik yok. Kimse kusura bakmasın. Antre parçaların yerini değiştir. Hangisinin yerini değiştir? Nereye koyayım? Değiştir. Antre havalandırması geniş ile değiştir. Yani bunu satacağız. Heh, geniş. üç yüz yetmiş beş lira. Al. Tamam. Hemen taş şunları. Tık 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 tık. Neyim ben? Neyim ben? Mutfakta dışarıya. Burası bitti.
Salon. Hayır hayır hayır. Salon, monte, asma, radyatör uzun. Hı. Tesisat. bin iki yüz elli lira. Abicim sen ne yaptırıyorsun? Evi falan mı indiriyorsun? Tık tık. Tık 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 tık. Neyim ben? Hızlıyım ya. Salon belirtilen parçaların yerlerini değiştir. Arkadaşlar bu arada alt tarafta yazıyor. Belirtilen parçaların süt tavan lambasını süt barı ile değiştir. Ona para veremem ben. yedi yüz elli süt bar- Abi bu seninki daha güzel vallahi bak. Vallahi vallahi. Abi değiştirik. Geniş. Abicim. Para yok, para para yok, para. Evet değiştir. Güzel hızlı yaptık. Salon belirtilen. Ay buna çok para gidecek değil mi? Abicim yapma. dokuz yüz lira abim yapma be. Abim ne yaptın ama sen? Ayıp. Ayıp. Uf. Bostanistan ne be? Bostanistan ne be? Oy güzel oldu ama. Bu güzel oldu. Sonra belirtilen parçaların yerlerini değiştir. Sen parça belirtirsen sen değiştir o zaman. Burası son değil mi kardeşim? Hı? Bakalım. Şurayı değiştirmiyoruz. Aç. Kapat. Reklama gerek yok. Ya Allah. Ama ben bunu yeri nasıl değiştireyim? Tesisat diyor. Ya abi bak yalan ya. Yalan ya. Yalan ya. Abicim uğraştırdın bir kere bak. Her şeyi yapıyoruz maşallahımız var. Çok mu yok mu? Şuraları temizleyek. He bu. Tamam. Lütfen bak ucuz bir şey. yüz elli lira ne ya? yüz elli lira ne? Abi var ya sen de çok dolandırıcısın ya. Hemen onlara tak tak. Maşallah yapıyoruz bu işleri ya. Sana da çok para gidecek. Uf. Bugün sadece bu evi yapacağız herhalde.
Hadi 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 tak tak. Hızlıyız kardeşim, mutfak. Mutfağa bir gidelim şimdi. Birleştiren parçaların yerlerini. Ama bak çok para gidiyor bunlara ya. Kaç para harca? yirmi bir bin lira gidecekmiş. Yok daha ne geç. İyi ki ben oraya yavaş yapsam bile yirmi dakikalık video olacak. on beş dakikada bitiririz herhalde ya. Wangston'lu mu? Wangston'lu ne? Wangston'lu ne ya? Ne derim? Sağ ol kardeşim. Değiştirdim ben herhalde bunu. Değiştirdim evet. Al al. Al git, al git, çık buradan. Evet, başka? Senin yerini değiştirmeyeceğiz herhalde. Hangi parçaların yerlerini değiştireceğim ya? Perdelerin yerlerini değiştireceğim ne var? Heh, değiştirmeyecekmişim. Ay, paralar gidiyor, paralar. Gitti paracıklar, paracıklar. Arkadaşlar bu arada mobizen simgesi nasıl, kafa topu. Yok, kapının yanında priz mi olur dayı? Vallahi sen gidiksin. Bak ben sana söylüyorum. Neden üç tanesini tak tak diye takamıyoruz böyle? Ha, biri önüne takılıyor. Ay, yoruldum bak şimdi. Bakalım bakalım nerede var. Hop bakalım şuralara. Şuralara. Burası şey mi? Hmm. Yok ya. Nerede oğlum? Tesisat yok. Ben seni yaptım değil mi? Yaptım. Alalım şimdi.
Doğru bir kapı içine gir. Son bir kere daha bakayım. Bakalım. Yok ki. Ya lamba mı? Oha ya. Dayı saklama saklama şunları. Söyle. Dayı sak. Keşke bakmasaydım. Çok pahalı bu. bin üç yüz elli lira. Ah. Abi. bin üç yüz elli lira gitti. Gitti paracıklar. Dayı senin ev kötü ya. Mutfak çöpü dışarıya. Dayı, dayı. Ne yaptınız buraya? Kimlerle yaşadın sen? Tövbe estağfurullah. Çöpleri dışarı atmak aklına gelmedi mi? Hı? Gelmedi mi? Evet. Tamamdır. Mutfak çöpü dışarıya. Nerede çöp? Oh. Dayı ya. Devam et. Devam et. Bunları saklayacak bir var. Limiti nerede burada? Dayı. Dayı. Az şeker diyorsun var ya. yetmiş beş liraya satıyoruz. yüz liradan üstüyse çok kötü saklandı. bin lira olamaz zaten. O kadar da büyük bir değil. Ben bunu almam, ben söyleyeyim. Paspasla suları silerek. Evet. Kiri temizle. İyi, çok kirli değil mi? Oha dayı dayı o duvarı nasıl yaptın o kiri ya. Bu ne? Panel manugu e e ü e döşe. Cevizcik istesene dayı. Aa olsun, bu da kırk beşmiş. İyi. Hop hop hop. Dayı bak sana çok para verdim. yirmi beş bin lira harcadım herhalde. otuz bir bin lira mı verecekmiş? Ama şimdi otuz bir de güzel sayı yani. Arkadaşlar ben video dışında deli gibi para kasarım. Bir dahaki bölümde büyük ihtimal ev alırız. İnşallah yani. O kadar para kasarsak, çünkü ev yüz üç bin falan. Daha bunların parasını almadık. otuz bir bin lira alacağız bundan daha düşün. Mutfak monte et, radyatör kısa. Abi uzun kalsın işte ya. Ama olsun, uzundan daha fazla para alacağız. Kâra gireceğiz değil mi?
Dayı beni trolledi. Dayı beni trolledin dayı. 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 Dayı beni trolledin dayı. Belirtilen parçalar değişti tamam. Tık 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 tık. Bitirdim mi? Zaten. Ama güzel para kaldırdık. Bak yalan yok şimdi. Şimdi yalan yok. yirmi beş bin lira harcayıp otuz bir bin lira almak güzel. E şimdi ne yapacağız? Evet bakalım şöyle lamba. Tahmin etmiştim bu sefer. Bu sefer sıradan tavan lambası. Tamam. Yemek sandalyesi satın al. Mağaza. Mağazadan yemek sandalyesi. Mavi. Mavi puf yemek sandalyesi. Rastgele koy ya. Ne yapacaksın o kadar? yedi yüz lira mı? Ben onu yetmiş liraya sattım. Rastgele koyacaktır ama o düzenlesin kardeşim. Evinden mi düzenleyecek? Aa, bak zaten kızgınım bu adama. Deli gibi para harcadık. Çok kızgınım. Vallahi çok kuru yaparım bu adamı.
Bulamadım, nereye soktun?
Alma. Bir tane daha mı istiyor? Satın al çöp sepeti çöpçü. Çöp sepeti çöpçü ne ya? Çöp sepeti çöpçü ne ya? Allah aşkına ya. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Her türlü çöp çöpçü. Ben o parçaları sat. Daha bitmedi mi? Evet. Doğru. Sat. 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 Para. Bayağı para. Bayağı para gidecek. Şunu da sat. Tamam. Fırını temizleyelim. Şimdi bunları bize aldırtacak değil mi? Sat. Arkadaşlar bu arada Oyunest T R'nin kanalına, Ahmet Özkan'ın ve The King'in kanalına abone olmayı unutmayın. Belirtilen alanda kaplamaları kullan. Ivır zıvır. <clears throat> Okunmuyor ne yazıyorsa. Nasıl bir şey istiyorsa adam da maşallah.
İyi değerlendir. Değerlendiririz. Sorun yok. Hemen koy koy koy. Para bitti bitti. elli beş lira olmuş bu. Gitti paracık. Yerlerini değiştir. Dayı bütün camları bana değiştirttirdin dayı. yirmi beş bin lira gitti. Bana göre belirtilen parçaların daha bitmedi. Etmiştim. Dayı beni dolandırıyor. Dayı sen az dolandırıcı değilsin var ya. Tık. Tuf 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 tuf. Arkadaşlar bu arada House Simulator'ın daha çok fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, başka neresi var? Başka neresi var? Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar gördüm. Gördüm. Neyse, Allah aşkına buraya bir şey alma. Tekli priz. Oo. Isınır bu, bozulur bak, ben sana diyeyim, ben ustayım. Ben ustayım ya. Bak. Hiç beni dinliyor mu? İlla taktıracak bu bana var ya. İlla. Birazcık sesini açalım. Tamam. İyi. Birazcık iyi oldu, iyi oldu. Evet arkadaşlar, arkadan gelen sesler yüzünden kusura bakmayın. Belirtilen parça bunu değiştirdik. Evet. Hemen düzeltelim şunları. Yapalım. Çifter. Tamam, çifter takalım. Tık. Şunu tak. Tak tak. Evet, tık tık. Bu arada arkadaşlar, Oyunest T R'nin de House Flipper çekmesini istiyorsanız onun kanallara gidip yorumlara şey yapabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz. Görevimiz bitecek şimdi. Ne kaldı? Banyoda belirtilen parçalarını. Ha, bunu da yaptık mı bitiyor. Sonra da videomuzun sonuna geliriz. Son priziyle takalım. Evet. Son prizimiz. Aga be. Arkadaşlar. Vidaları da sık. Evet. Tık tık. Bitti mi? Bitti mi? Eğimli bir şey bir şey. Bitir ya. Bitir ya. Yeter ya. Bitir. Bitir ya. Hayır. Tamam ya da bak. Bitirme.
Nereye alacağım? Aa, buraya mı aldık? Aldık, ben bunu aldım. Nereye alacağız? Söyleyin lan. Mağaza dedi. Eğimli. Alırız. bin yedi yüz elli. Hemen al. Koy şuraya. Tamam. Nasıl olur da önemli değil. Satın al radyatör. Su tutucusu. Hemen alalım. Alırsak şuraya alalım. Hemen hepsini de tak. Tamam. Tesisat. Hemen yedi yüz elli kısa. Kısa alacağız tabii ki de. Soru soruya bak. Evet. Olmuyor. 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 Dur. Hayır, tamam. Geri. Şunun yerini değiştir. Hemen aşağı biraz. Tamam. Şimdi al bunu. Kısa iyi. İyi ıstır. Bunu bana değil evin sahibine söylemen lazım kardeşim. Bana söylemeyeceksin bunu. Satın al çöp sepeti. Tamam, alalım. Hemen alalım. dört yüze çöpçü. Çöpçü. Al şuraya da. Tamam. Hepsi tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklamalarda da arkadaşlarımın kanalına bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.